Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu kutu açılımının devamını yapacağız. İlk bölümde karakterler gelmişti, güzel güzel hatırlayanlar. İkinci bölüm, yani daha sabah yüklediğim bölümde ise aynı karakterler gelmiş. Bu bir tesadüf olamaz. Bu videoda da aynı karakterler gelirse bu açılım videoları, bu kutunun açılım videolarını bırakacağım. Hadi aç. Hadi çıkartacağım hepsini. Şöyle ayırıyorum. Arkadaşlar ben görüyorum bütün hepsini ama size söylemiyorum. Şu an ayırdıktan sonra söyleyeceğim. Vallahi çok iyi karakter geliyor. Aynısı değil. Aynıları değil. Güzel karakterler geliyor. Tamam şimdi. Hadi sırayla bakalım. Shelly. Shelly'nin resmi çok kötü ya. Kusmak istiyorum. Atalım şunu kenara. Kapan kapan. Geçen videolarda bunlar bu çıkmamıştı bildiğiniz gibi. Eş. Bu da çıkmamıştı diye hatırlıyorum. Oy. Oy. Eş de güzel karakter. Ha? Ama direkt kopyala yapıştır yapmışlar. Oo, sekiz bit severiz. Güzel. Değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi ise efsanelerin efsanesi, uykucuların uykucusu Sandy var. Selam Sandy. Vallahi Sandy de güzel karakter, severiz. Şu ana kadarkiler hiç çıkmadı. Tamam şimdi Angelo. Sivrisineklerden nefret ederim. Ama Angelo'yu severim. Bak Angelo benim elime kondu. Neyse üzerimize konmasın, bir Angelo bulundurmayalım elimizde. Amber. Oo, Amber geldi.
Bildiğin efsanevi severiz. Ve Rosa benim en sevdiğim karakterlerde ilk üçe girer ultisi ve en son aldığım aksesuarıyla Sam geldi. Vallahi Sam gelmiş ya iki kere. Bunu bir kenara atalım. Pearl de gelmiş. Penny de gelmişti. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar, açılım videolarına devam edeceğiz. Farklı şeyler geldiği için. Vallahi bu kutu size dinliyor. Bu kutu bizi dinliyor da videolarımızı beğeniyor herhalde bu kutu. Bu benim videolarım gelsin diye farklı kartlar yolladı herhalde. Bugünlük bu kadar. Güle güle.